Sağlığımız için canla başla mücadele eden tüm sağlık çalışanlarına benden kocaman bir alkış.
Sağlık çalışanlarına benden kocaman bir alkış.
Sağlığımız için canla başla mücadele eden tüm sağlık çalışanlarımıza benden kocaman bir alkış.
Sağlığımız için canla başla mücadele eden sağlık çalışanlarımıza benden kocaman bir alkış.
Sağlığımız için canla başla mücadele eden tüm sağlık çalışanlarına benden kocaman bir alkış.
Öncelikle hemşire olan Betül Hanım'a ve siz sağlık çalışan abilerime ve ablalarıma canı gönülden alkışlıyorum. Teşekkürler, iyi ki varsınız.
Sağlığımız için canla başla mücadele eden tüm sağlık çalışanlarına benden kocaman bir alkış. Sağlığımız için, ailemiz için, kardeşlerimiz için evde kalalım, sağlıklı ve güvenli olalım. Bizim için çalışanlara kocaman bir alkış.
Sağlık ekibinde çalışan Hakan abime, Serdar abime ve bütün sağlık hekimlerine teşekkür ediyorum. Buradan alkışlarımı gönderiyorum.
Sağlığımız için canla başla mücadele eden tüm sağlık çalışanlarına benden kocaman bir alkış. Sadece kendi sağlığı için değil, hepimizin sağlığı için evde kal Türkiye.